Cajun Corner katkılarıyla Soruyorum başlıyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl hocam tepkiler ilk haftanın?
İlk haftanın tepkileri gayet olumlu. Kimi arkadaşlar çok daha uzun anlatsaydın keşke bu konuları dedi. Kimisi işte tamamdır gayet tadında dedi. Öyle öyle İnşallah amacına ulaşır program. Benim tek amacım yaşanan gelişmeleri kendimce yorumlayıp insanların değerlendirmelerine yardımcı olmak.
Bence hocam siz de artık bir sosyal medya hem kullanıcısı oldunuz hem de üreticisi oldunuz bu programla birlikte. İnşallah bunu uzun süre yaparız sizinle birlikte.
İnşallah.
Şimdi hocam ilk sorum şu. 15 Ekim'de üçlü görüşme yapılacak New York'ta. Bu görüşme nereden çıktı? Sizin görüşünüzü bir almak istiyorum. Bir de tarafların tutumu nedir bu toplantı öncesi?
Şimdi bu üçlü görüşme belli ki genel sekreterin bir sıkışması, bir sıkıntısı söz konusu oldu. Oradan çıktı. Çıkması yeni olmadığını söyleyebiliriz ama nasıl yapılacağı, niçin yapılacağı konusunda çok ciddi iki tarafın da gene görüş ayrılıkları var. Daha bugün okuduk ki Türk tarafı net bir şekilde tutumunu ortaya koyuyor. Sayın Ersin Tatar'ın dediği şu: ben bu görüşme vesilesiyle görüşlerimden geri adım atmış değil. Yani benim için artık federasyon bitmiştir. Ben resmi görüşmelere ancak ve ancak iki devlet çözümü için ve egemen eşitliğimiz, eşit uluslararası statümüz kabul edilirse otururum diyor. Rum tarafı ise ajanda yok diye bir olguyu kabul etmiyor. Halbuki ilk başta Christodoulidis ajanda olmadığını kabul etti bu görüşme için. Bugün ise ajanda yoktur diye bir şey yoktur diyor. Ajanda vardır. Ajandada işte Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde görüşmelerin başlatılması için bir zemin olup olmadığını yoklanmasıdır diyor. Ben bu üçlü görüşmeden bir şey çıkacağı noktasında değilim. Ancak zaman zaman sıkışan Birleşmiş Milletler veya sıkışan devletler, Türkiye, Yunanistan gibi devletler işte topu çevirelim, top birinden o birine, o birinden o birine gitsin diye bu gibi egzersizleri yaptırıyorlar. 1985 yılından beridir bütün süreçleri yaşadım. Rahmetli Denktaş Bey'in yanında 6 yıl üniversite okumuş gibi oldum. Oradan da öğrendiğim benim bu süreçlerin ve daha sonraki bütün süreçleri de takip ettim. Kıbrıs olsa bir yarar getirmediği şeklindedir. Üçlü görüşmede de gene bana göre yapılacak olan Kıbrıs konusunda iki tarafın pozisyonlarının ortaya konulmasıdır. Bu noktada eğer Ersin Bey iki devletli çözüm noktasından gerilerse büyük kayba uğrar. Türk tarafı da büyük kayba uğrar. Benim değerlendirmeme göre Türkiye ile birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin iki devletli çözüm noktasından geri adım atacağı yok.
Hocam şimdi ikinci sorum da şu olacak size. Cumhuriyetçi Türk Partisi heyeti New York'tan döndü ve çözüm odaklı görüşmeden Kıbrıs Türk'ün siyasi tartışılmaz olduğundan, zaman kısıtlamalı bir görüşme yapılmasından Bu süre sonunda da anlaşma olmazsa statükoya geri dönülmeyeceğinden söz etti Sayın Erhürman. Bu konu hakkında yorumlarınız nedir?
Yani benim hep baştan beri söylediğim şudur. Hiçbir partiye karşı değilim ben. Hiçbir kimsenin liderliğine, Cumhurbaşkanı karşı değil. Ancak Cumhuriyetçi Türk Partisi'ni eleştiriyorum Kıbrıs konusundaki tutumundan dolayı. Cumhuriyetçi Türk Partisi bu noktada olduğu müddetçe Rumlar hiçbir zaman bizim eşitliğimizi, egemen eşitliğimizi veya ne isterseniz söyleyin siyasal eşitliğimizi kabul etmeyecektir. Hep bizi 1974 öncesinde götürme ümidi içerisinde yaşayacaklardır. Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi eleştiriyor belki iki devletli çözümün altını dolduramıyoruz. Bilmem işte biz Kıbrıs Cumhuriyeti'nden kopacak mıyız falan. Ne olacak bu Ersin Tatar'ın söyledikleri? Altı boştur gibisinden. Halbuki kendisinin söylediği bu siyasal eşitliğin altını kendisi de dolduramıyor. Kendisi doldursa bile farklı dolduruyor. Yoldaşı Akel farklı dolduruyor. Statüko devam etmez diyor Tufan Hoca. Statükoya geri dönülmeyecektir. Nasıl geri dönemeyecektir statükoya? Statükoya geri dönemeyecektir demek. Kıbrıs Cumhuriyeti zaten bana göre ölmüş bitmiş bir devlettir. Dönülmeyecektir. O konu tartışılmayacaktır bile demektir. Ama şunu söyleyeyim kısaca. Cumhuriyetçi Türk Partisi bana göre federasyon tezinde ısrar etmekte kendi açısından haklı olabilir. Çünkü diğer taraftan iki devletli çözüme gelirse kendisinin lüzumsuz kalacağı, siyasi pozisyonunu yitireceği görüşü de olabilir ama Kıbrıs Türk'ü de bu tutumuyla ve Türkiye'ye ciddi zarar vermektedir.
Peki hocam, Sayın Başbakan Ankara temaslarında ve kurultay sonrası UBP'deki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Belli ki Sayın Başbakan Türkiye'ye giderken ajandasında en önemli konulardan bir tanesi elektrik konusuydu. Ki orada bir açıklama yaptı enterkonnekte sistemle ilgili kendisine bir sunum yapıldığına dair. Çünkü onun raporu hazırlanmıştır, ortaya çıkmıştır. Çok iddialı bir şekilde enerji arz güvenliğinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne artık sağlanacağını söylüyor Sayın Başbakan. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı da bu yönde bir açıklama yaptı. Bana göre artık çok gecikmiştir bile sevgili Ahmet. 1990 yılında kurulduğunda 60 megawatt teknolojik santralı Türkiye bize çok ciddi bir katkı sağladı ama o 60 megawatt şimdi 450-500 megawatt'a çıkması gerekir ve bir türlü sağlıklı bir şekilde çıkartamadık onu. Biz artık Türkiye ile bir şekilde Türkiye'den buraya elektrik getirilmesi işini halletmemiz lazımdır. Bu enterkonnekte mi olur? Enterkonnekte olmazsa sadece bir kablo mu bu tarafa uzatılır bilmiyorum ama bu enerji arz güvenliğini bizim sağlamamız lazımdır. Bu yönde çok önemli. İkinci olguda sanırım bütçe açığı konusunda bir sıkıntı vardır ve bütçe Türkiye'nin ayıracağı ve vereceği kaynaklarla ilgili, bu kaynakların buraya akışıyla ilgili bir sıkıntı vardır. Onun da halledileceği noktasında bir olumlu gidişat olduğunu görebilirim. Üçüncüsü, herhalde Sayın Başbakan Türkiye'de bir de tebrik kabul etmiştir seçilmesinden dolayı. Bu da güzel bir şey. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkileri açısından. Ulusal Birlik Partisi'ndeki duruma gelince, Ulusal Birlik Partisi şimdi önümüzdeki pazartesi günü, belki de bu program yayınlanırken Meclis Başkanı'nı seçmiş olacak. Benim aldığım bilgilere göre eğilim Sayın Faiz Sucuoğlu'nun Meclis Başkanı Olması yönünde. Sayın Zorlu Töre 3 yıl başarıyla meclis başkanlığı görevini yapmıştır ama öyle görünüyor ki Ulusal Birlik Partisi bir orada değişime gitme durumuyla karşı karşıyadır. Arkasından da partide genel sekreterlik seçimi olacaktır. Benim aldığım bilgilere göre Sayın Oğuzhan Hasipoğlu da genel sekreterliği sürdürme gayesindedir. Ulusal Birlik Partisi bir an önce bana göre meclisten bu federal çözümün artık geçerliliğini yitirdiği, iki devletli çözümün geçerli olduğu ve KKTC'nin tanınması gerektiği yönünde bir karar alması lazım. Bir. İkincisi de Cumhurbaşkanı adayının Ersin Tatar olduğunu artık bir açığa, netliğe kavuşturması lazım. Çünkü Cumhurbaşkanı ve Başbakan arasını açmak isteyen belirli çevreler var.
Son olarak İsrail'in Lübnan'a girmesi hocam. Bir de İran İsrail'e saldırıyor. Yani roketler fırlatıyor. İsrail hem Lübnan'a, oradan işte Şam'a ayrı iki operasyon yapıyor. Artık operasyona çıktı, bu savaşa döndü. İran'ın yolladığı roketler ülkemizden, Kuzey Kıbrıs'tan gözüküyor. Türkiye ayrı bir tutum. Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde İsrail yakın zamanda Türkiye'yle de bir sıcak çatışmaya doğru gidebilir diye bir açıklamalarda bulundu. Siz bu tutumu ve bu İsrail vakası diyelim buna nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi sevgili Ahmet Birinci, <clears throat> söylemek istediğim bir kere millet yaşadığımız bölgenin farkına varsın. Bir ateş çemberinin ortasındayız. Bütün dünya burada. Dolayısıyla bütün dünya buradayken kimsesi Türkiye'yi buradan çıkartamaz, çıkartmaya yeltenmemiz lazım. İkincisi bizim Türkiye'de kıymetini bilmemiz lazımdır. Bakın Filistinliler yüz üzerinde devlet tarafından tanınıyor değil mi Filistin devleti? Ama bir tek koruyucusu yok. Bizi bir tek devlet tanıyor, Türkiye, ama kimsesi bize burada dokunamıyor. Bunun kıymetini bilmemiz lazımdır. İkincisi İsrail'in Türkiye'ye gücü yetmez. Türkiye'ye karşı Bir de Türkiye NATO üyesidir.
Ne nüfusu yeter zaten ne.
O gücü yetmez. Ancak İsrail'in şu hedefi vardır. İsrail'in temel hedefi İran'ın nükleer gücünü yok etmek. Bunun için bir fırsat kolluyor. İran şu ana kadar o fırsatı kendisine yaratmamıştır. Ama bu İsrail'in bu fırsatı kollamaktan vazgeçiciliği anlamına gelmez. Çünkü İsrail için asıl tehdit İran'ın nükleer güce, nükleer silah noktasına sahip ülke noktasına gelmesidir. Dolayısıyla bana göre bu sıkıntı hala devam edecektir. Füzelerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden görülmesi ve belli bir endişe yaratması da bizi korkutmamalı ama iyice düşündürmelidir.
Çok sağ olun hocam. Haftaya görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Sağ olun.
Kajun Corner katkılarıyla Soruyorum sona erdi.